Kabızlıktan korunmak için neler yapabiliriz? Bazı basit uygulamalarla belirtileri azaltmak ve kabızlıktan korunmak mümkündür. Daha fazla su içilmesi, günde 10 bardak su içilmesi, daha fazla lifli gıda, posalı besin maddeleri tüketilmesi, meyvelerin kabuklarını soymadan yenmesi, kurutulmuş meyve yenmesi, kuru incir, kuru kayısı gibi, kabuklu çiğ sebze tüketilmesi, düzenli egzersiz yapılması, örneğin yürüyüş, karın egzersizleri, düzenli dışkılama alışkanlığının kazanılması, dışkılama uyarılarının engellenmemesi, yani dışkılama gelince tuvalete gidilmesi, acele etmeden rahatça gevşeyerek zorlamadan dışkılama yapılması, düzenli yemek yenmesi ve yemekleri yerken yiyeceklerin iyi ve yavaş çiğnenmesi, kabızlık yan etkisi gösteren ilaçların kullanılmaması, stresin azaltılması kabızlığın tedavisinde önemlidir. Bağırsak alışkanlıklarınızda belirgin ve uzun süreli değişiklik varsa mutlaka bir doktora müracaat etmeniz gerekir.